Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir videoyla açılışımızı tekrardan yapıyoruz. Uzun süredir video atamıyordum. Yaklaşık bir haftadır, bir buçuk haftadır, hatta iki de olabilir. Ee, video atamıyordum ama geri döndüm. Videolara tekrar kaldığı yerden devam ediyoruz. Bugün yapacağımız şey görmüş olduğunuz gibi Togg. Ee, yani Togg'u yapmayacağız tabii ki. Togg'un ee, bir tasarımını yapacağız arkadaşlar. Togg'a bir tasarım yapacağız. Bu tasarımda e, aracı bu şekilde bir e, plana oturtup bunun gibi e, texture'lar kullanacağız. Bu texture'ların e, üstüne görseller ekleyeceğiz ve bunun gibi bir tasarım ortaya çıkaracağız. Şimdi arkadaşlar e, şöyle gelelim. Buradan bin seksene bin seksen bir çalışma açalım. bin seksene bin seksen bir çalışma açtıktan sonra geliyoruz ekranımıza. İlk yapmamız gereken şey e, bu aracın bir fotoğrafının olması. Hemen fotoğrafını getiriyorum aracın. Evet, aracın fotoğrafını buraya getirdim. Aracın buraya fotoğrafını getirdikten sonra arkadaşlar yapmamız gereken şey, buradan geliyoruz aracı Ee, ilk önce şu arka plandan ayırıyoruz. Yapmamız gereken şey bu. Bundan sonra yapmamız gereken şey işlemde e, arka planı doldurmaya başlamak olacak. Hemen ben e, bu tasarımda e, ilk önce arabamı ayırıyorum arkadaşlar. Arabayı ayırmak için Pen Tool aracını kullanacağım. Bu şekilde detaylı kesimler yapabileyim diye. Bu şekilde kesimleri yaptıktan sonra böyle bu şekilde üstünden geçeceğim. Bununla ilgili daha detaylı e, Pen Tool nasıl kullanılır ve benzeri gibi bir video çekmiştim arkadaşlar. Bunu da izleyebilirsiniz. Ben hemen hızlıca seçimi yapayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi aracımızı seçtik arkadaşlar. Seçtikten sonra da bunu bu şekilde katmandan seçip e, buradan zaten çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada seçimimizi yaptıktan sonra aracımızı konumlandıracağız. Yani biz bunu nereye koyacağımızda aslında bu şekilde iyi. Daha demin yapmış olduğum tasarımda da bu şekildeydi. Şimdi biz burada bir arka plan oluşturmamız gerekiyor ki bu arka planda e, araç bu şekilde hani daha net bir şekilde görünsün. Tabi bundan önce yapmamız gereken şeyler var arkadaşlar. Ben burada bu aracın duracağı konuma e, bir gölge vermem gerekiyor. Yani bu şekilde araç duruyor ama bu aracın e, altında vesaire hiçbir gölge yok, hiçbir gerçekçiliği yok. Bunu düzeltmek adına bu şekilde aracın şöyle bu katmanı alta taşıyarak buraya da siyah bir renk vererek buraya aracın gölgesini yapmaya başlıyorum. Şöyle ilk önce tekerlere gölge verelim. Burada otursun buraya. Bunu da bu şekilde. E, bunu yine böyle kısıyorum buradan. Şunu açmasa çok güzel olacak. Heh. Tamam. Şimdi bu alt gölgeyi de daha alt katmandan vereyim. Şuradan vereyim. Bununla oynama şansım daha fazla olsun. Buradan buna bir Gaussian Blur vereceğim.
Bu gölgelerle tabii ki daha sonradan oynayacağız arkadaşlar. Bu kadar e, sabit kalmayacak. Sonrasında illaki burada bir hata oluşur, bir şey oluşur. Şu an göz kararınca buna bir efekt olması açısından gölgemizi veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi aracımız buraya bu şekilde oturmuş oldu. Şimdi arka planımızı yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Şuradan Rectangle Tool'umu alıyorum. Rectangle Tool'um ile şuraya kadar bir görsel çiziyorum. Buraya kadar çizmiş olduğum görsele geliyorum. Gradient Overlay seçeneğine tıkladıktan sonra buradan bir Gradient Overlay veriyorum. Benim kullanmış olduğum renkler bunlar arkadaşlar. Bunlarla ne kadar oynarsanız bakın arka tarafa dikkat edin. Yani şu kısma dikkat edin. Burada görmüş olduğunuz gibi renkler değişiyor. Benim kullanacağım renk e, siyah olacağı için siyah e, seçeceğim. Buradan siz tabii ki renklerle de oynayabilirsiniz. Mesela bunu mavi de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben bunu burada siyah kullanacağım. Bunu tekrar kopyalıyorum. Görmüş olduğunuz gibi C T R L J yaptığınız zaman görseli kopyalar. Kopyaladığım zaman buraya tekrardan geliyorum ve bunu buraya oturtturuyorum. Bunu buraya oturtturdum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu şekilde dikkatli baktığınız zaman e, buradaki farkı görebileceksiniz. Şimdi burada e, gölgelerimiz daha altta kaldı. Neden? Çünkü gölgelerimiz de siyah ve buradaki renkler de siyah. O yüzden bu gölgeyi daha koyu bir tonda seçersek, buraya kaplama olarak getirirsek tamamdır. Buradan herhangi bir sıkıntımız olmadan bu işi çözeriz Color Overlay ile. Evet, görmüş olduğunuz gibi buradaki problemi çözmüş olduk. Şimdi bu görselde yapmamız gereken diğer işlemlere başlayacağım arkadaşlar. Yani birazcık e, arabamızı buraya oturtturduk. Yazılarımızı, arkadaki işte texture'larımızı ve benzeri şeyleri getirmeye başlayalım. Şimdi ilk e, efektimizden başlayalım. İlk efektimiz şurada yere görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir böyle kırık efekti koyacağım. Bu efekti buraya bu şekilde yayıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sadece yaptığım şey perspektife tıkladım ve bu efekti buraya doğru yaydım arkadaşlar. Şimdi ben bu efekti biraz daha büyüteceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu efekti buraya oturtturdum. Bu efekti yapmam gereken şey arkadaşlar, buradan overlay seç sekmesinden soft light'ı seçebiliriz. Soft light seçtikten sonra elime fırçamı alıyorum. Bunun bazı yerlerinde gezdireceğim ki daha yumuşak bir efekt olsun. Görmüş olduğunuz gibi aracımız buraya bir taşın üstündeymiş gibi, sanki kırık bir e, taşın üstündeymiş, parçalı bir taşın üstündeymiş gibi oturdu. Ne uzatıyorsun lan diyebilirsiniz. Ne bileyim ben işte arkadaşlar, anlatırken böyle şeyler olabiliyor yani. Uzatabiliyorum falan filan. Şimdi burada aracın arkasına ve önüne ışık eklemek istiyorum. Yani daha böyle e, akıcı bir görüntü olsun ve renkli bir görüntü olsun istiyorum. Buraya geliyorum. Buraya geldikten sonra bu katmanımı arkaya atıyorum. Bu katmanı arkaya attıktan sonra bu fırçamı büyütüp ve e, hardness'ı, yani şuradaki opaklık kısmını kısıyorum arkadaşlar. Buradan Togg'un rengi olan maviyi alacağım arkadaşlar. Burada Togg'un rengi olan maviyi kullanmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buraya bir tane dokundum.
Şöyle hatta alttan dokunalım. Buraya da bir tane dokundum. Şuraya da bir tane dokundum. Buraya da bir tane dokundum. Pardon. Geri alayım şimdi, tekrar göstereyim. Geldim buraya bir tane dokundum. Geldim buraya da bir tane dokundum. Buraya da bir tane dokundum. Ve buraya da bir tane dokundum. Şimdi yakınlaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bir efekt oluşturmuş olduk. Tabi bu efekti ben bu şekilde bırakmayacağım arkadaşlar. Bunun ayarlarına soft light, hard light ve benzeri gibi e, efekt şekline oynayacağım. Gözüme hoş gelen rengi de buraya oturtturacağım. Şimdi burada bunu böyle kullanabiliriz. Şöyle yapalım. Şimdi bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Buradan daha e, canlı şekilde oturması için şimdiki şu şekilde yapacağım. Buraya maviyi vurdum. Buraya geleceğim. Bir de mor renk alacağım. Çünkü mor kullanmak istiyor canım. Buraya geleceğim, moru vuracağım. Şimdi buraya geleceğim. Bir e, mor daha, buraya mavi vuracağım. Şuradan aynı şu maviyi alalım. Şöyle daha açık şekilde. Şöyle bunu ufaltalım. Ufal. Şuradan ufaltalım. Çok küçük oldu. Şöyle ufaltalım. Bugünlerde bu şeyde bir problem yaşattırıyor bize. Maalesef ki arkadaşlar böyle bir problemimiz var. Evet, şimdi geliyorum. Buraya da bir mor vuruyorum. Neden mor? Çünkü mor hoşuma gidiyor ve bu senenin Pantone rengi seçildi. Gayet e, güzel bir renk olacağını düşünüyorum. Şimdi bunu buradan hafifçe kısıyorum şu şekilde. Şimdi bunu kıstıktan sonra yapmam gereken işlem. Geliyorum. Şurada bir eksiklik daha gördüm. Yani yaparken kendi eksikliklerimi eksikliklerimi görüyorum arkadaşlar. Bu ne diye soracak olursanız bu şu. Şimdi görmüş olduğunuz otomobilin hiçbir yansıması vesairesi bilmem nesi yok. Böyle olduğu zaman olmaz. O yüzden buraya geliyorum. A, araca gölge verdik. E, altına araca gölge ekledik. Fakat bu aracın kendi gölgesi nerede? Sağa sola yansıyan hiçbir gölgesi yok bu aracın. Şimdi hemen onu da ekliyorum. Neden böyle bir şey yaptığımı şimdi anlayacaksınız. Hemen hızlıca ekliyorum. Buradan Gaussian Blur'a giriyorum. Gaussian Blur'a girdikten sonra bu aracın bu kısmına şu şekilde bir gölge bırakıyorum arkadaşlar. Tabi bunu biraz daha e, küçültmem gerekiyor şu an. Onun farkındayım.
Şöyle şu kısmını şuraya alacağım. Burayı buraya alacağım. Şu perspektif kısmına da şu şekilde oynayacağım. Tamam. Şunu biraz daha açabiliriz. Şu şekilde. Bunu biraz daha genişletip küçültebiliriz. Şöyle. Böyle daha iyi duracaktır. Çok arabayı yüksekte bıraktı bu gölge. Şöyle yapalım. Şuradan da şu kısımlarından birazcık geri geleyim. Şöyle. Şimdi arabamızın arkasına da tabii ki bir gölge vermemiz lazım. Şuradan. Evet. Bu şekilde aracımızı buraya oturtturmuş olduk. Şuraya daha sağlam e, lastik gölgeleri vermem gerekecek daha sonrasında. Onları da hatta şimdi onları da vereyim. Şöyle ekliyorum. Geliyorum. Bu gölgeler daha belirgin olsun ki araba sağlam yere bassın. Şöyle daha küçük yapalım. Bu arada küçültürken e, hardness yani şeyi de arttırıyorum. Şunu da arttırıyorum. Hatta buradan arttırayım, siz de görün. Bunu da arttırdım. Burayı bu şekilde oturtmuş olduk. Şimdi diğer efektlerimizi getirmeye başlayalım arkadaşlar. Burada e, arabanın ön kısmında, yani şurada aynı efektin tekrarlamasını istiyorum. Maviyi önüme elime aldım. Buraya soft light attım. Şimdi buraya geliyorum. Burada da aynı morun tekrarlamasını istiyorum. Ama bu sefer arka planda kalarak değil tabii ki. Şöyle arabanın üstüne de bu renk vursun ki buradaki ışık daha belirgin bir hal alsın. O yüzden bunu burada üstte tekrar kullandım arkadaşlar. Şimdi burada diğer efektlerimi getireceğim. Evet. Buraya bu şekilde bir efekt getirdim arkadaşlar. Bunu burada şurada kullanacağım.
Arabanın arkasında kalacak. Şöyle arabanın arkasına bunu buraya alıyorum. Şöyle. Buradan bunu maskeleyerek sileceğim. Şu arka planda görmüş olduğunuz diğer e, detay böyle pürüz kısımlar var. Oraları sileceğim arkadaşlar şimdilik. Buraya siyah yapıyorum. Fır-, siyah fırçamı elime aldıktan sonra şöyle küçülteyim. Daha büyük yapacağım. Şu şekilde. Şuradan da bu efekt devam etsin. Yani şuradan da şöyle gelmiş olsun. Şimdi evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya getireceğimiz diğer efekt, e, bir patern efekti olacak. Bu efekti kullanacağım burada. Bu efekti buraya bunu getirmemin sebebi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Burada bir doku oluşturmak istiyorum çünkü. Bu dokuyu oluşturmak için de burada bir, e, patern kullanacağım. Bunları arkadaşlar bu şekilde yan yana koyuyorum. Bunu yapmamın amacı daha geniş, e, alana bunu yayabilmek. Bunu daha geniş alana da yayabilmek için bu şekilde bir doku oluşturacağım. Bu dokuyu şimdi alacağım. Bunu da buradan şöyle bir alta taşıyıp sonrasında şuradan gelip bunu Convert to Smart Object diyeceğim. Convert to Smart Object diyecek, dedikten sonra gelip bunu multiply yapacağım. Hatta Color Burn de olabilir. Daha böyle dokuyu belli edebilecek bir etkiyle deneyeceğim. Vivid Light deneyelim. Linear Light. Vivid Light'ta bir deneyelim. Bakalım nasıl bir doku oluşturacak. Burada kötü bir etki oluşturdu tabi. Bunu deneyeceğiz şimdi. Daha böyle, e, hoşumuza giden bir etkiyi yarattıktan sonra biz bunu kullanabiliriz. Alttaki kırık etkisi bundan yok oldu. Bunu daha farklı bir şekilde de kullanalım. Tamam, bunu bu şekilde kullanalım. Şimdi geliyorum arkaya, e, daha farklı efektler getireceğim. Şuradan ilk olarak, e, bulutumuzu getirelim. Yani smoke. Bir duman olacak burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sağ ve sol taraftan ekleyeceğimiz bir duman efektimiz var. Tabii ki buraya gelsin. Duman oldum, duman oldum. Bunun için sizden, e, özür diliyorum. <laughs> Şimdi yukarıya tekrardan bunu aldım. Bu efektin aynısını getiriyorum arabamın arkasına. Şöyle arabamın arkasından da bu efekti vuracağım. Smooth bir şekilde gölge gelsin istiyorum. Ne demek smooth? Daha yumuşak. Burada İngilizcenin artistliğini kimseye yapmıyorum. Lütfen, e, kimse kınamasın. Zaten çok bir İngilizce'de bildiğim söylenmez ama öğreneceğiz inşallah.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin.
Şimdi bunu buraya ekledim. Buradan daha sonra yapmam gereken şeyler. Aslında bunu buraya bırakıp, e, daha farklı şeyler de yapabiliriz. Hani daha farklı yerlere götürebiliriz. Buraya bir arka plan da getirebiliriz. Şimdi ben hepsini göstereceğim arkadaşlar detaylı bir şekilde. Ben burada bir, e, dağ arka planı kullanmak istiyorum. Yani kullanabilirsiniz, kullanmaya da bilirsiniz. Sadece deneyeceğim. Ben deminki görselde bunu kullandım. Hoşuma gitti. E, şimdi ben bunu burada yine Aynı şekilde kullanmak istiyorum. Şöyle bunu buraya oturtturacağım. Arka plan boş olmasın, daha akıcı dursun. Hani buraya bir böyle bir görsel oturtturalım. Sonra bu görseli, bu dağ görselini şuradan da şuraya şu şekilde uzatacağım. Yani şöyle baktığınız zaman daha akıcı bir şekilde duracak. Tabi bu fırçamla da siliyorum aynı zamanda fazla olan kısımları. Şuradan da baktığınız zaman bu daha buradan devam etmiş oldu. Şuradan bu kısmı biraz daha smooth hale getirelim. Yani yumuşak hale getirelim. Çok da böyle belli olmasın. Hatta biz buna bir blur deneyelim. Gaussian blur diyelim. Aslında gölgede atmaya da biliriz. Şöyle bakalım, böyle bakalım. Şöyle bakalım, böyle bakalım. Tasarıma her türlü bakıyorum. Yani nasıl gözüme hoşuma giderse o şekilde kullanmayı tercih edeceğim. Tabi buradaki görseli şu şekilde e, kısıyorum. Togg'un güçlü bir araç olduğunu belli etmek için aslında bu şekilde sert hatları olan mesela taş kırıntısı, dağ ve benzeri gibi şeyleri kullanmaya özen gösterdim. Tabi bu benim fikrim arkadaşlar. Ben bu şekilde görüyorum. Güçlü bir araç olduğunu düşünerekten de böyle bir şey yaptım. Şimdi yazılarımızı getirelim. Togg. Togg'un e, fontu Gilroy font kullanacağım ama olabildiğince böyle sert bir font olsun. Buraya bunu ekliyorum. Bunu daha farklı bir şekilde şöyle arkasına bir rectangle deneyeyim. Nasıl duracak? Yerli ve milli otomobil. Tamam. Şimdi burada eklememiz gereken diğer detaylar kaldı. Bu detaylar neler diye hemen bakalım. Şunu da rasterize edeyim. Ee, şuradan rasterize ettikten sonra şu distort'u buna da aynı şekilde vereyim ki çok böyle sırıtmasın. Tamamdır. Şimdi burada e, bu far arkadaşlar önemli bir detayımız. Şuradan otomobilin üstüne geleceğim. Arabayı bulduktan sonra geleceğim buraya. Bu şekilde farın olduğu kısmı seçtikten sonra bu şekilde bir ışık koyacağım buraya. Bunu da buradan soft light yapacağım. Sonrasında geliyorum filter blur, Gaussian blur, convert smart object. Görmüş olduğunuz gibi daha e, yumuşak bir şekilde buraya bu ışığı oturtturmuş olduk. Şimdi tekrardan geliyorum buraya. Burada yakınlaşacağım aracın far kısmına. Küçültüyorum. Tıklıyorum, tıklıyorum. Şöyle yapıyorum. Şimdi Olabilir. Evet. Şimdi Gaussian Blur diyorum. Görmüş olduğunuz gibi aracın farı burada böyle bu şekilde parlamış oldu. Şimdi buraya geleceğim arkadaşlar. Aynı şekilde buraya da bu efekti vereceğim. Şuradan Filter, Blur, Gaussian Blur, Convert Smart Object, Smart Object yalnız. Evet. İngilizceyi öğreneceğiz inşallah arkadaşlar be. Ee, şuradaki efektimizi arkadaşlar, şu e, şey efektimizi, yani şu şekilde buraya da alıyorum aynı efekti. Neden? Çünkü bu arabanın tek bir farı yok arkadaşlar. O yüzden iki farı olduğu için aynı görüntüyü buraya da yedirmem gerekiyor. O yüzden bunu buraya da aldım. Çift far görüntüsünü burada yakalamaya çalıştık. Hatta şuraya gelip şöyle bir beyaz da şöyle şuraya gelip şu beyazı da buraya vurup daha sonrasında da şu kenarını şuradan silersek, evet. Tamam. Bunu da bu şekilde burada yakalamış olduk. Şimdi bunu buraya yazdık. Bunu da buraya yazdık. E, daha yapmamız gereken ne kaldı? Hemen inceliyorum tekrardan. Diğer görselimize dönelim. Diğer görselimiz aslında bundan e, daha çirkin duruyor. Bu görselimiz daha hoş oldu. Tabii ki üstünde inovasyon yaptık arkadaşlar. Bazı şeyleri daha farklı kullandık. Burada seamless kullandık. Bu şekilde bir tasarım oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bu tasarıma tabii ki daha fazla şey eklenebilir. Çok uzun bir video oldu. Ee, ben bunu tabii ki kırpacağım, keseceğim, düzenleyeceğim sizler için. Ee, sizleri seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok fişek deli videolar gelecek inşallah. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.